Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle MediaMarkt'tan aldığım Moser 1400 0452 ürünü tanıtacağım. Tıraş makinesi. Şöyle göstereyim. Evet. MediaMarkt'tan aldım. Geçelim şöyle ürünümüze. Ürünümüz şu arkadaşlar. Moser 1400. İçine bakalım neler varmış. Şurada garanti belgesi var arkadaşlar. Bu da yaptığım sözleşme kağıdı. Bunun içinde de kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Sayfa 53'te olması lazım. Aynen 53'te Türkçe. Makinemiz şu. Şöyle göstereyim size. Moser 1400. Koruma kapağı da var. Ürünümüz şöyle. Şimdi çalıştırıp sizlere deneteceğim sesini. İçinden çıkanlar bir tane küçük tarak, makine tarağı aparatı işte. Bu da büyük olan, en büyük olan. Şu ayarlanabilir. Şurada bir mandal gibi bir şey var. Onunla ayarlıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir adet tarak, bir adet makas, bir adet küçük fırça, iki tane de yağ göndermişler makineyi yağlamak için. Mose. Ürünümüz böyle arkadaşlar. Kutusu da şurada yazıyor zaten. 1400 0452. Yakınlaştırayım biraz. 1400 0452. Biraz küçük geldi ama biraz ağır yani, iyi makine. Size şöyle bir deneteyim sesini, nasıl sesi var. Güçlü bir motoru var. 10 volt. 10 milimetre. 220-240 volt. 250 hızla çalışıyor. Bismillah.
İyice dinleyin sesini. Böyle elimizi makinenin sağlam olduğunu nasıl anlarız? Güçlü motorun olduğunu nasıl anlarız? Şurada çalıştırdığımız zaman şunu elimiz tutamıyor yani. Kesimi de sizlere göstereyim. Gayet iyi kesiyor. Ürünümüz bu arkadaşlar. Yani ben beğendim açıkçası. Tavsiye ediyorum sizlere. Ürünü ben 350 liraya aldım. 356 liraya geldi. Yani bence normal. Bu yani ürün. Görüşürüz arkadaşlar.